Gaziantep'in en işlek ve ünlü caddelerinden biri olan Gaziler Caddesi, Büyükşehir Belediyesi ve Gaziantep Valiliği tarafından yapılan yeni düzenlemelerle daha düzenli ve temiz bir görünüme kavuştu. Esnafın talepleri doğrultusunda gerçekleştirilen bu çalışmalar, caddeyi hem estetik hem de işlevsellik açısından iyileştirdi. Gaziler Caddesi esnafı yapılan düzenlemelerden dolayı Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve Gaziantep Valisi Kemal Çeber'e teşekkürlerini iletti. Yapılan yenilikler hem esnaf hem de ziyaretçiler tarafından memnuniyetle karşılandı.
Şimdi caddemizde trafik sorunu, motosiklet sorunlarının devamlı yani burada engellenmesini istiyoruz. Artı işte dışarıya eşya koyuyorlar, burayı pazar yerine çevirdiler insanlar, esnafımızın bazıları. Ama bu uygulamadan çok memnunuz. Belediye başkanımıza, zabıta müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Ama bu uygulamanın devam etmesini istiyoruz. Artı burada bir gece güvenliğimiz yok bizim. Mesela gece bir işimiz oldu, dükkanı açtığımızda hiç kimse yok. Sin sin sinliyor. Onun için biraz sıkıntı yaşıyoruz. Gece bir güvenlik verilirse buraya çok makbule geçer. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu işlemi başlattığı için. Zabıta müdürümüze teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Valimize ve Belediye Başkanı Fatma Şahin'e çok çok teşekkür ederiz. Bu düzenleme çok iyi oldu Gaziantep için. Bütün turistler için de çok iyi oldu. Yani en azından esnafların önünü temizlendi. Caddeyi boydan boya görebiliyoruz artık şu andan itibaren. Yani çok iyi oldu. Teşekkür ediyoruz her ikisine.
Valimize ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gaziantep'in göz bebeğinde Gaziler Caddesi'nde ve Mütercim Asım'da bulunan iş yerlerimizin önündeki işgaliyeleri kaldırdılar. Gelen turistlere karşı, yerli ve yabancı turistlere karşı çarşımızın güzel bir görüntüsü oluştu. Bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten motorlu araçların girişleri engelleniyor. Ondan dolayı da teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten şu anda çarşımızın temizlik görevlileri çalışıyor. Yani belediyemiz güzel çalışıyor. Bu çalışmaların devamını diliyoruz.
Neler düşünüyorum? Çok öncelikle ikisine de çok teşekkür ediyoruz böyle bir düzenlemeyi yaptıkları için. Geç kalınmış bir şey. Lütfen bundan taviz vermesinler. Üç tane kendi kendini bilmezin ağlayıp sızlayıp şöyle böyle oldu demesine, şey etmesine. Vallahi birinci sınıf işi yaptılar. Adamlara helal olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Bu işi devamını getirsinler lütfen.
Evet, çok beklediğimiz ve çok da elzem olan bir gelişmeydi. Buradan valimize ve burada bütün bu düzeni sağlayan herkesin emeğine sağlık. Çünkü esnafın yüzü daha da gülmeye başlayacak. Kalitemiz arttı. Müşterilerimiz de burada daha rahat alışveriş bundan sonra yapabilecekler. Burada bir, bir sürü çevre düzenlemesi yapıldı. Esnafın ve müşterilerimizin, gelen misafirlerimizin konforu için, göz zevki için ve daha nezih bir ortamda alışveriş yapabilmesi için gerekli düzenlemelerin yapıldığını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz.